6 ileri transit şanzımanı. Müşterimizin şikayeti ses. Zaten buradan çevirirken bile sesi duyabiliyorsunuz. Büyük ihtimalle pürüzlerin alttaki bilya ve şu üst bilyası bozuk. Buradan da hırıltı veriyor elimize çünkü şöyle. Şanzımanımızı dağıtıp inceleyelim. Evet, şanzımanı dağıttık. Martu bilyamız, pürüzlek bilyamız ve kuyruk iç bilyamız bozuk. Onun haricinde bir problem görmüyoruz. Bunları değiştirip toplayacağız. Pürüzlek alt ve martu alt bilyamızı değiştirdik. Üst bilyamızı da değiştirip toplamaya başlayacağız. Plate ver.